Burada bir kurt köpeği var. Burada bir kurt köpeği var. Bunun yavruları var. Burada bir kurt köpeğinin yavruları var ama yavruların babası kim acaba? Niye çıkardın hocam? Havlayıp duruyor, saldırmaz.
Ha? Yok abi, biz biliyor.
Saldırmaz. Biliyor musun?
Besleme bizden.
E bari yiyecek gibi havlıyor bana da. Evet. Evet. Demin yiyecek gibi havlıyordu.
Geç içeri.
Evet.
Geç hadi. Geç.
Bunlar bir şey, pardon, bir şey sorabilir miyim? Görevli misiniz?
Yok abi. Hayvan soya ya.
Gönüllü müsünüz?
Aynen.
Gönüllü. Ya bunun türü ne hocam ya?
Sibirya abi.
Husky mi bu? Ha, Sibirya kurdu.
Aynen.
Yavruları şey ama değil mi? Kırma.